Davetimizi kabul ettiğiniz için, sizler de ev sahibi olarak anlayış gösterdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonunda hep beraber bir araya gelebildik.
Asıl davet ettiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Nikah günü ne zamandı baba?
Haftaya cumartesi.
Çok az kalmış.
Evet, o kadar az kaldı ki ben birazcık panik olmaya başladım.
Hallederiz ya, hallederiz. Biz en zorlarını hallettik zaten. Bunu mu halledemeyeceğiz Allah aşkına ha? Hı?
Ben bir fırına bakayım. Yemek pişmiş mi? Nasıl ya?
Bana bunu da mı yapacaktınız? Bunu da mı yapacaktınız bana?
Anne, ne yapıyorsun sen burada?
Ne oldu Yasmin? Cici annenle yemeğinizi böldüm diye korktun mu? Ne oldu?
Anneciğim olur mu öyle şey ya? Saçmalama, ne alakası var?
Bırak, bırak.
Anne!
Sen beni salak mı sanıyorsun ya? Ha? Görüyorum ben. Benim evimde, benim bahçemde, benim masamda oturmuş keyifle yemek yiyorsunuz ya, görüyorum. Ve size hakkımı helal etmiyorum.
Anneciğim ya yemek vakti gelmiştir. Öylesine sadece sıradan bir yemek, yemin ederim sana ya.
Yasmin beni hiç kandırmaya çalışma. Sana da abine de yazıklar olsun. Sizi evlat diye bağrıma bastığım güne, size güvendiğim güne yazıklar olsun.
Yani Emel düğün için hepimizden daha heyecanlı.
Evet, çünkü herkes prenses gibi olacak.
Sen de öyle olacaksın güzelim. Sen de öyle olacaksın. Suzancığım senden bir şey rica edeceğim. Nedimelerin de gelinlik provasında seninle beraber olsunlar, olur mu? Onların da düğünde giyecekleri elbiseleri hazırlansın.
Biz mi?
Evet.
Evet, siz benim güzel nedimelerim sizlersiniz.
Ya çok sağ olun ama gerek yok.
Ben gerek olduğu için yapmıyorum Asiye'cim. Aile olduğumuz için yapıyorum lütfen.
Ben bir Yasmin'e bakayım ya. Nerede kaldı? Bu kadar geciktiğine göre yemek yandı. Pizza söylemesine yardım edeyim ben.
Yardım lazımsa söyle.
Tamam.
Sakın bana engel olma Yasmin. Gidip o masayı onların başına yıkacağım.
Hayır, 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 hayır. Olmaz öyle bir şey, saçmalama. Ben gidip söyleyeceğim gitmeleri gerektiğini ama sen burada kal. Lütfen.
Ne oldu kızım? Korktun mu? Akşamınızı rezil edeceğim diye korktun mu Yasmin? Ha?
Olur mu öyle şey, ne alakası var?
Anne, ne yapıyorsun sen burada?
Sarp, güzel oğlum benim. Bir tanecik oğlum. Sen ne zamandır annenin sırtından bıçaklıyorsun acaba? Demek sen de artık o kadınla aynı masaya oturacak kadar onun yanındasın.
Anne saçmalama. Ben kimsenin yanında falan değilim.
Sus Sarp, sus. Bana yalan söyleme. Sen istemesen o masaya seni kimse oturtamazdı, ben biliyorum.
Evet anne, isteyerek oturdum. Kendi rızamla oturdum, evet. Çünkü sen o kadını öldürmeye kalktın ve o kadın polise ağzını bile açmadı. Anne, babam kararını vermiş çoktan. Nikah gününü bile almışlar. Biz neyi tartışıyoruz ya? Ha? Biz neyi tartışıyoruz? Anne ne olur dur, lütfen dur artık. Bu sadece sana zarar veriyor. Lütfen.
Yasmin, nikah günü ne zamanmış?
Haftaya anne.
Haftaya. Güzel. Çok güzel. Artık kocaman bir aile olursunuz değil mi? Hep birlikte. O düğüne de gidersiniz siz.
Hayır. Gitmeyeceğiz. Gitmiyoruz. Değil mi?
Gitmiyoruz tabii ki.
Tamam oğlum. Tamam, ben anlayacağımı anladım. Hadi yemeğinizi bölmeyin siz. Devam edin.
Anne nereye gidiyorsun?
Evleniyorlar. Güzel. Çok güzel.
Düğüne gittiğimizi görünce daha çok üzülecek.
Yapacak bir şey yok. Söyleyemezdik şu an.
Evet. Olsun. Merak etme, düzelir.